Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan, Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Kasım Turgut'u makamında ziyaret etti. Ziyarette sağlık sektöründe Adıyaman'da yürütülen çalışmalar hakkında bilgi alışverişinde bulunuldu. Ziyaret sırasında Başkan Aslan, sağlık hizmetlerinin gelişimi ve vatandaşların memnuniyetine yönelik yapılan projeler hakkında bilgiler aldı. Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi'nin bölge halkına sunduğu kaliteli sağlık hizmetlerinin önemine değinen Aslan, sağlık alanındaki yatırımların ve çalışmaların öneminin altını çizdi. Ziyaret sonrası bir açıklama yapan Başkan İbrahim Aslan, Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi'nin bölgenin sağlık ihtiyaçlarını karşılamada öncü bir rol üstlendiğini belirterek, Adıyaman'da sağlık alanında gerçekten çok önemli yatırımlar yapılıyor. Başhekimimiz Doçent Doktor Kasım Turgut'un önderliğinde hastanede sunulan hizmetler hem vatandaşlarımızın memnuniyetini artırıyor hem de sağlık hizmetlerinde büyük bir kalite ortaya koyuyor. Bu başarıda emeği geçen tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum dedi. Başhekim Doçent Doktor Kasım Turgut da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek sağlık sektöründe yapılan çalışmaların hız kesmeden devam ettiğini vurguladı. Turgut, Adıyaman halkına daha kaliteli sağlık hizmetleri sunmak için ekip olarak gece gündüz çalışıyoruz. Yeni projelerimizle hizmet kalitesini artırmayı hedefliyoruz. Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan'a bu anlamlı ziyaret için teşekkür ediyor. Sağlık alanındaki gelişmeleri desteklemesi bizler için motivasyon kaynağı oluyor ifadelerini kullandı.